Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim toplumumuzda vatanımız, dinimiz, askerimiz, şehidimiz gibi bir takım bizler için kutsal sayılan, çok önemli görülen, değerini tartışamayacağımız kadar yüksek noktada olan konular maalesef tarihimiz boyunca hep suistimal edildi. Şu anda da maalesef yine bunlarla ilgili bir takım gelişmeler gördük. İşin aslında şu, benim görebildiğim, izleyebildiğim kadarıyla tabii bir dalgalanma yaratıyorlar, bir kaos yaratmaya çalışıyorlar. Bu kaostan kimin nasıl faydalanacağını iyi hesap etmek lazım. Ülkenin şu andaki bir durumu var. Ekonomimiz çok kötü. Ekonominin yanında iç politika, dış politika, güvenlik, sağlık, sorunların yumağı bini bir para. İnsanlar yiyecek ekmek derdinde. Şu anda bu sebeplerden dolayı, yani idare edememekten, yönetememekten, iktidarın bu konuda zayıf kalması, becerisinin olmamasından dolayı, son derece kötüye düşmesinden dolayı gündemi değiştirip zaman içerisinde sürekli yeni gündemler yaratmaya çalışıyorlar. Zamanında işte birisi parti kuruyor, aylarca onu tartışıyorlar. Partiden biri ayrılıyor, aylarca onu tartışıyorlar. Ama kendi yandaş medyaları tarafından gerçek sorunlarımızla, ekonomiyle ilgili, iç dış siyasetle ilgili, geçim sıkıntısıyla ilgili kimsenin ağzını açtığı yok. Olur olmadık bir sürü adam çıkarıyorlar. Sıfatı önünde olmuş ama tamamen bir yerlerden beslenen adamlarla gündem yaratmaya çalışıyorlar. Şu anda da yapılmaya çalışılan bu. İnsanların kafasını karıştırıp değişik yönlere yönelmesi lazım. İnsanlara sorarlar. Yani bu insanlar görevde olduğu sürece her şey çok mu güzeldi? Niçin hiçbir şeye itiraz etmediniz? Şu anda birilerinin talimatıyla birilerinin harekete geçmesi var. Biliyorsunuz zamanında bir camide içki içildi dediler. Başörtülü bacımızın üzerine işedi dedi, işendi dendi. Bunların kamera kayıtları var. Cuma günü yayınlayacağız dendi. Üzerinden yüzlerce cuma geçti. Ama lafın arkası gelmiyor. Zamanında iktidar olabilmek için FETÖ örgütüne her türlü desteği veren, her türlü uyarılara karşı destek veren, onlara bin bir türlü övgüler yağdıran insanlar Ne istediyse verenler, Efendimiz muhterem bilmem saygıdeğer diye sayıp dövenler bugün onlara terörist diyor ki doğru. Terörist lafını baştan söylemesi lazımdı. Onları işleyip bittikten sonra kendileri bir tarih koydular. Ondan sonra kendilerini akladılar. Şimdi bunlar yanlış şeyler. Ülkenin gerçek gündemine düşmek lazım. Gerçek gündemini tartışıp buna çözüm bulmak lazım. Şu anda insanların kafasını karıştırıp da iktidarda kalalım diye bir takım çabalara girip bunu belden aşağı vurmanın da hiçbir alemi yok. İşin aslında herkesin dikkat etmesi gereken nokta bence bu olduğunu düşünüyorum. Halkımızın da artık bunları yutmayacağını, bunları çok iyi göreceğini düşünüyorum. Evet, gündeme gelen konular değerlerimiz bizim. Ama bizim bu bir takım değerlerimizi de yine belli bir kesimin, özellikle de şu andaki iktidar partilerinin her zaman için çok iyi bir suistimal ettiğini de hepimiz gördük, tanık olduk, biliyoruz. Bunları iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.